Evet arkadaşlar, Zuuks Games oyununa başladık. Bir video daha çekiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor şu anda. Şu anda oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan şeyimizi alalım, yükümüzü. Evet arkadaşlar, yükümüzü bastık. Bekliyoruz açılması için. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Şu anda oyuna giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda açtım. Evet, oyunum başladı şu anda. Arkadaşlar, şu anda oyunum başlıyor. Evet arkadaşlar, bekliyorum açılması için. Evet arkadaşlar. Bekliyorum. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmek için like atmanızı bekliyorum. Kanalıma abone olun. Tüm sevdiklerimden dostlarım. Hadi. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, oyun açıldı şu anda. Evet, başlıyoruz. Zuuks Games oyunumuzun adı. Evet, bekliyorum açılmasına. Evet arkadaşlar, şu anda yük almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuzdayız. Evet. Yük alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yükümüzü aldık, yola çıkıyoruz.
Rota oluşturuldu.
Evet arkadaşlar, şu anda yola çıktık.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Gidiyoruz.
Sola dönün.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Şu anda Asphalt 9 Zuuks Games oyunumuzu oynuyoruz.
Sağa dönün. Düz devam edin.
Evet arkadaşlar, oyunumuzdayız.
Düz devam edin.
Evet arkadaşlar, düz devam ediyoruz.
Düz devam edin.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Evet. Evet, oyundayız. Evet arkadaşlar. Öndeki araba çıktı. İlerleyemiyoruz. Evet arkadaşlar, oyundayım. Evet, Zuuks Games oynuyoruz arkadaşlar. Evet, oyundayız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna da gelmiştik. Gelmek bulunmaktayız. Bir dahaki birinci bölümü çekmeye üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Videoma like atmayı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, yine otobüs çıktı karşıma. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Sağdan çıkın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoldayız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Evet, iyi gidiyoruz.